Selamünaleyküm dostlarım. Pergamon'dayız. Yeni bölümdeyiz. Solo Şeytan Kulesi yapacağız. Kimse yapmamış gibi biz de yapacağız. Beni özlediğinizi biliyorum arkadaşlar.
Ulan hayatınızda benim gibi biri var diye yerlere kapanıp dualar edeceğinize ben hala nankörlük görüyorum. Ben kaliteyim.
İtici bir şekilde başlangıcımızı yaptığımıza göre bir alışverişimizi yapalım hemen. E, korku maskesi alacağım arkadaşlar. Korku maskesini artı dokuza geçirebilirsek çok güzel para kazanırız. Daha önemlisi kendimiz kullanabiliriz. Şöyle bir tane çekelim. Ee, ama çok fazla alamayacağım çünkü e, maalesef çok pahalı. Benim o kadar param yok. Biraz da bilezik alacağım yanında. Bileziği de artı sekiz alamıyorum yine. Paramız yetmeyecek. Şöyle artı altı artı yedi bir şeyler yapacağız artık ya. Bir tane daha çektik. Yavaştan Şeytan Kulesi'nin yolunu tutalım arkadaşlar. Biz böyle direkt ışınlanıyoruz. Eğer siz düşük levelseniz vadiden doğru yürümeniz gerekiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Zaten altmış bir seviyenin altı e, solo Şeytan Kulesi yapamıyor. Şöyle kuleye giriş yapıyoruz. Kulenin içerisinde arkadaşlar bir e, bekçi olacak. Şeytan Kulesi bekçisi. E, bekçiye tıklayarak üst kata geçiş yapabiliyorsunuz. Yani solo Şeytan Kulesi'ni başlatabiliyorsunuz. Çıkalım bakalım, ikinci kattan başlangıcımızı yapalım. İkinci kattayız arkadaşlar. Burada yapacağımız işlem e, çok basit. Bütün slotları temizleyeceğiz. E, bu iş için de en çok işimize yarayacak malzeme e, tabii ki cesaret pelerini olacak. Hava kılıcımızı, öfkemizi yaktık. E, Bismillah dedik, şöyle temizliğe başladık arkadaşlar. Seri bir şekilde burayı temizleyeceğiz. Zaten bedenseliz. E, seri temizlik yapacağımızı düşünüyorum. Şöyle itemlerimi göstereyim size. Her video gösteriyorum ama her videonun altına da abi itemlerini göster diyorsunuz. E, ben bir taraftan göstereyim itemleri, bir taraftan da anlatayım size şu Şeytan Kulesi'nin e, inceliklerini. Şöyle bizim neredeyse hiç ölümsüzlü itemimiz yok arkadaşlar. Ama ölümsüzlü itemimiz ne kadar çok olursa Şeytan Kulesi'nde o kadar rahat olursunuz. E, dolayısıyla eğer günlük sabit Şeytan Kulesi yaparım, solo bir şekilde Şeytan Kulesi çıkarım diyorsanız kesinlikle ölümsüz itemleriniz full olsun. Şöyle bir üst kata çıktık e, orayı temizledikten sonra. Burada da bir genel temizlik yapıyoruz. E, temizlikten sonra da Şeytan Kralı kesmeye gideceğiz. E, burada ufak bir boss'umuz var. Beceri kitabı düşüyor ondan. E, temizliğimizi yapacağız. Ondan sonra boss'u kesmeye geçeceğiz. Eldivenimizi de takalım. Bilge Kral'ın eldiveni sayesinde sıralama daha hızlı bir şekilde kasabileceğiz arkadaşlar. E, şöyle geldim krala. Kralımızı keselim. Beceri kitabımızı alalım. Üst katlara doğru devam ediyor olacağız arkadaşlar. Kral kesildi. Bakalım beceri kitabımız neymiş?
Yok, işe yarar bir şey düşmedi arkadaşlar. Yine genel temizliğimizi yapıyoruz. Buradaki slotların da tamamını kesmemiz lazım. Slotlar kesildi. Dördüncü kata çıktık. E, bu kat metin katı arkadaşlar. Şimdi bizim şöyle bir dezavantajımız var. E, solo şeytan kulesi, sabit solo şeytan kulesi yapacak bir adam normal şartlar altında altmış levelle, altmış bir levelle yetmiş beş level arasında olması avantajını olur. Çünkü buradaki bütün metinlerden ruh taşı alma ihtimaliniz olur arkadaşlar. Özellikle üst katlarda katil metni katında e, ruh taşı kasabilirsiniz seri olarak. Maalesef seviyemiz yükseldiği için e, bize ruh taşı düşme ihtimali yok. Hatta katil metni katına geldiğimiz zaman e, doğru düzgün bir şey alamıyor olacağız. Bu yüzden sürekli olarak şeytan kulesi yapmak istiyorsanız ona özel bir çar yapmanız, e, bu çarı da yetmiş seviyede, yetmiş beş seviyede, hatta altmış beş yetmiş arası çok daha mantıklı olabilir. E, sürekli olarak günlük şeytan kulesi yaparak güzel farm atabilirsiniz. Mühür katına geldik arkadaşlar. Burada e, biliyorsunuz beş tane mühür var. Bu beş tane mührü düşürüp e, tek tek açmamız gerekiyor. Ondan sonra üst kata çıkıyor olacağız. E, burada işimiz biraz daha uzun. E, yirmi dakika olması lazım bir süresi var. Bu süre içerisinde açmamız gerekecek. Şöyle birinci mührümüzü aldık. E, götürelim, açalım bunu. İlk mührümüz açıldı arkadaşlar. Bu şekilde e, temizlik yapa yapa slotları kese kese mühürleri elde edeceğiz. Bu mühürleri açacağız. E, burada bir tane saldırı markası, bir tane de savunma markası basmam gerekti arkadaşlar. Onları bastım çünkü e, dediğim gibi ölümsüzlü bir itemimiz yok. Burada da zaman sınırı var ve hızlı bir şekilde temizlik yapmak için de ölmememiz gerekiyor. E, şamanımız da yok yanımızda. Zaten savunmamız çok yüksek değil. Dolayısıyla e, işimizi hızlandırmak için markaları bastık arkadaşlar. Bu şekilde mühürlerimizi tek tek açıyoruz. Slot kesmeye devam ediyoruz. Mühür envanterinizde çok uzun süre beklemiyor. Bu yüzden düştüğü anda açmanızda fayda var. E, birkaç dakika sonra kendi kendine silinebilir. altıncı kata geldik arkadaşlar. Burada da bir kralımız var. E, bu kraldan ruh taşı düşme ihtimali de var arkadaşlar. Bu kralı kesiyoruz. E, bir sandık elde edeceğiz. Bir de ruh taşı düşme ihtimali var. Havamız sönmüş. Şöyle hava kılıcımızı açtık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şeytan kral kesildi. Gördüğünüz gibi bir tane sandık aldık. Bakalım ne çıkacak sandıktan. İşe yarar bir şey çıkmadı maalesef arkadaşlar. Bu sandıktan çıkabilecek en güzel şey e, otuzlu yeşil pot. Şimdi burada üç tane demircimiz var bizim. İster herhangi bir itemi üç kez ard arda basabilirsiniz. İsterseniz bir zırh bir kask basabilirsiniz. Şöyle bismillah diyelim. Maalesef kaskımızı yaktık arkadaşlar. Yani şuradan bir beş yüz emle insek çok güzel olurdu ama maalesef başaramadık. Şöyle bileziğimizi artı sekize sallayalım. Çok güzel. Şimdi dokuzda yakalım bileziğimizi. dokuzda bir güzel yakalım bunu. Biliyorsunuz hiç e, Şeytan Kulesi'nden dokuz item alamadık. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Oğlun artık başardı anne.
Full of pills and my syrup on my weed. Pull out that
Ben başardım.
I'm on that. She like, hit from the back and go deep and go.
I'm on it. She on it. We on it. They on.
İlk artı dokuz itemimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Sonunda başardık. Bir tane itemi dokuza bastık. Ama burada bitmedi arkadaşlar. yetmiş beş seviye üzerindeyseniz üst katlara çıkıp Azrail'e kadar gidebiliyorsunuz. Ben size bütün katları göstereceğim. Ee, şöyle bir üst kata gitmek için demircinin üzerine tıkladık. yedinci kata geldik. Ee, bu katta da yine metinler var. Size bahsettiğim o katil metni farmını bu katta yapacaksınız. Öncelikle daha düşük seviye metinleri temizleyelim. Bu metinler kesildiğinde katil metni atacak zaten. Bir ilk metnimizi kestik. İkinci metnimizi takır takır kesiyoruz arkadaşlar. Eğer burada altmış bir seviye bir çarla geldiyseniz bu metinlerden de ruh taşı alma ihtimaliniz var. Bilginiz olsun. E, bunları biz temizliğini yapalım. Sonra katil metni zaten bayağı bir işimiz var sizinle. Bunları kestikten sonra katil metni keseceksiniz. Katil metninden harita düşüreceksiniz arkadaşlar. Z harfiyle başlayan Zinhe harita mı ne bir harita var. O haritadan düşmesi gerekiyor. O düşene kadar katil metni atmaya devam edecek. Yani atıyorum buraya yetmiş beş seviye bir çarla geldiniz. Ruh taşı alma ihtimaliniz var. elli metin de arda arda kesebilirsiniz. Ee, bu metinlerden tabii ruh taşı alabilirsiniz. O sizin biraz şansınıza kalmış. Kaçıncı metinden düşeceği. Şimdi bu slotların hepsini toparlıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu slotları kestiğiniz zaman kesilen her bir slot için iki yeni slot doğuyor. Yani, e, şöyle buradan bir on beş yirmi tane keserseniz zaten işler içinden çıkılmaz hale geliyor. Dolayısıyla bunların hiçbirini kesmeden hepsini sakin sakin pelerinde bir kenara toplayacaksınız. Slotlar metne en uzak köşede toplanırsa faydanız olur. E, bu slotları topladıktan sonra eğer yanınızda beyaz bayrak varsa beyaz bayrak basarak, e, slotların sizi unutmasını sağlayabilirsiniz. Arasından sıvışıp, e, metne kaçabilirsiniz. Ama bizim yanımızda beyaz bayrak yok. Bu yüzden biz farklı bir yöntem deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle çekiyorum hepsini, toparlıyorum. Uzaktakiler de gelsin diye sürekli olarak pelerin basıyorum. Bu yüzden cesaret pelerini çok önemli. E, tabii biz bunu parayla almadık arkadaşlar. Bu cesaret pelerinleri e, bizim metinlerden düşen depoya attığımız bir işimize yaramayan cesaret pelerinleri. Hepsini topladıktan sonra beyaz bayrağımız olmadığı için ölene kadar burada bekleyeceğiz arkadaşlar. Öldükten sonra kalkıp metne doğru koşabiliriz. Yavaş yavaş zaten canımız azalıyor. Çok güzel öldük. Şimdi başlıyoruz burada. Sonra koşarak direkt metne gidiyoruz. Biliyorsunuz uyandığınız zaman, kalktığınız zaman ilk iki üç saniye slotlar sizi görmüyorlar. Slotlar bizi görmeden buradan sıvıştığımız zaman buradaki slotlar peşimizden gelmeyeceklerdir. O yüzden rahat rahat metnimizi kesebiliriz. Şu an burası tertemiz arkadaşlar. Diğer tarafa gitmiyoruz. Orada bir işimiz yok. Slotları tekrar kendimize bela etmeden metnimizi kesmeye başlayabiliriz. Haydi bismillah diyelim.
Şöyle bedensel olmanın verdiği rahatlıkla takır takır metnimizi kesiyoruz arkadaşlar. E, canımızın azalması normaldir çünkü e, savunmamız çok yüksek değil. Şöyle birazcık slot biriktiği zaman, özellikle periler çok arttığı zaman e, yine kaçabilirsiniz. Sağa sola kaçıp e, perilerden korunma taktiğini size göstermiştim. Şimdi biz buraya geldik. E, periler arkamızdan yavaş yavaş geliyorlar zaten. Onlar böyle tam bize vurmaya başlayacağı zaman salaktan tekrar metne koşarsanız eğer, şöyle arkamı döndüğüm zaman zaten e, perilerin arkada kaldığını göreceksiniz. Onlar yanımıza gelene kadar biz metnin canını çoktan bitirmiş olacağız. E, şöyle ilk metnimizi kestik. Arkadaşlar ilk metinden haritamızı aldık ve üst kata çıkıyoruz. Çok güzel oldu. Normal şartlar altında ruh taşı kovalasaydım, metin kovalasaydım e, üzülürdüm bu duruma. Ama şu an zaten bizim amacımız dokuzuncu kata kadar çıkmak olduğu için bizim için çok iyi oldu. Şimdi bu kattaki bütün slotları temizliyoruz. Buradan da bir anahtar elde etmemiz lazım. Yine bu haritanın ismi gibi Z harfiyle başlayan bir anahtar elde edeceğiz arkadaşlar. Sizi sıkmamak için burayı parça parça koyuyorum. Çünkü e, anahtar bizi bayağı bir uğraştıracak gibi görünüyor. Yani haritayı tekte attı. Anahtar sürekli düşüyor. Ama maalesef bizim ihtiyacımız olan anahtarı elde edemedik henüz. E, keseceğiz, sabredeceğiz. Yapacak bir şey yok. Parça parça devam edeceğiz arkadaşlar. Sonunda anahtarımız geldi. Burada bir anıt var. Bu anahtarla bu anıtı açıyoruz arkadaşlar. Ve bizi Azrail'in olduğu dokuzuncu kata düzeltiyorum. Lucifer'in olduğu dokuzuncu kata atıyor. Bakalım on ölümsüzle Lucifer'i kesebilecek miyiz arkadaşlar? Pek bir ümidim yok açıkçası. E, çünkü e, bunların kılıç savunması var diye biliyorum. Yani çift el silahla Lucifer daha kolay bir şekilde kesebilirsiniz. E, elinize güzel bir K D P bile alsanız şöyle bir altmış seksen ölümsüzünüz de varsa e, çok rahat kesersiniz. Ama ben şu an için açıkçası çok da ümitli değilim. Şöyle yavaştan bir e, çevredeki slotları temizleyelim. Ufak ufak da Lucifer'e vurmaya başlayalım bakalım. Çok mümkün görünmüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dönüşümüm de P değil. Dönüşsem de çok bir işe yarayacak gibi görünmüyor. Ki saldırı markamız hala devam etmesine rağmen bu kadar az vuruyoruz. Yani şu çar metinleri nasıl takır takır kesiyordu. Ama işte eğer e, boss farmı yapacaksanız apayrı bir çar dizmeniz gerekiyor. Sıfırdan komple ölümsüzlük kaskınızı, bileziğinizi, e, kalkanınızı, ölümsüzlüğünüzün full olması gerekiyor. Ve dediğim gibi çift el bir silahla e, çok daha rahat bir şekilde kesebilirsiniz. En azından buraya kadar gelip size göstermiş olduk arkadaşlar dokuzuncu katı. E, Lucifer'i de göstermiş olduk. Bundan ne düşüyor arkadaşlar? Bundan küçülen kafa düşebiliyor. Azrail sandığı zaten düzeltiyorum yine. Lucifer sandığı zaten düşebiliyor. Ben bu Azrail ile Lucifer'i sürekli olarak karıştırıyorum arkadaşlar. Ee, Azrail katakompta olan, Lucifer da bu şeytan kulesinin en üst katında olan boss.
Bir de en önemlisi tabii zehirlemeli iteminizin de olması çok büyük avantajdır arkadaşlar. Boss keserken zehirlemeli item de yanınızda getirmeyi unutmayın. Ee, biz öyle yalandan geldik bu tur. Ee, gidelim bir deneyelim dedik. Ama siz e, boss yapacağınız zaman unutmayın. Kral, biz seninle sadece fotoğraf çekinmeye geldik buraya. Biz seni kesmeyeceğiz. Dayağımızı da yediğimize göre geri dönebiliriz arkadaşlar. E, buradan bir çıkış atıyorum. Şehre doğru geçelim yavaştan. Artı dokuz cennet bilezik kaç para ediyor? Çok merak ediyorum. Gidip ona bir bakalım. Şeytan Kulesi'nin önüne geldik. E, buradan üzerinde pelerin ya da e, ışınlanma yüzüğü olmadığı için ışınlayıcıya kadar eşeğimizle koşmak zorundayız. Şöyle hız ayakkabımızı takalım. Işınlayıcıya doğru koşalım yavaştan. Tabi bu üç demirci olayı, solo şeytan kulesi olayı artı dokuz itemlerin değerini düşürecektir. Yani şu artı dokuz cennet bilezik e, geçtiğimiz hafta olmuş olsaydı elimizde muhtemelen iki yüz elli M iki yüz M civarında para ediyor olabilirdi. Ama şu an e, yarı yarıya kadar düşmüş olacağını tahmin ediyorum. Şöyle şehre ışınlanalım. E, şehirde bakalım bileziğimiz kaç para edecek. Birinci köye geldik arkadaşlar. Hemen giriyorum şöyle. Bakalım artı dokuz cennetin gözü bilezik. Aradık. Evet, benim tahmin ettiğimden daha da ucuza düşmüş fiyatı. Ee, yapacak bir şey yok. Artık bu saatten sonra artı dokuz item bulmak çok daha kolay olacak. Çok daha erişilebilir olacak. Şöyle korku maskesi geçmiş olsaydı acaba ne olacaktı? Maalesef bizim böyle bir şansımız olmadığı için korku maskemizi yaktık. Ama önümüzdeki hedefim korku maskesi olabilir. Gerçekten mantıklı bir farmmış. E, korku maskesi basıp e, onu efsunlayıp kullanabiliriz. Satsak da aslında güzel para ediyor. Satabiliriz. E, neyse biz bileziğimizi aldık. Allah bereket versin diyelim arkadaşlar. Bu saatten sonra efsunlar konuşur. E, bu saatten sonra artı dokuz item iş yapmaz. Efsun iş yapar arkadaşlar. Çünkü herkese zaten dokuz item olacaktır. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.
Nasıl bir hevestir sardı bizi, çok hor kullandık kendimizi. Yaşananlar kopardı filmi, zor toplandık talan tabi. Kimi unutur ama yanar kimi, güzel günlerdi hayal gibiydi. Düşüncelerden yoruldu beynim, bak yine yalnız kalan benim.